Şimdi çok güzel sohbetler ettik, şarkılar söyledik, güldük, eğlendik.
Evet.
Biraz beni kızdırdın bugün.
Evet.
Ne yaptım ki?
Ama olsun, rövanşını alırım ben bunun.
Sen helva kavururken ben de Gül Hanım'la sohbet ettim.
İyi. En azından arkamdan konuşmuyorsun.
Benim prensibim, yüzüne söylerim.
Ben de öyleyim. Bu hayatta da hep böyle olunmalı bence.
Evet. Allah bozmasın.
Amin hepimizi.
Söylediklerim de genelde doğrudur.
Hı hı. Yemek tarifleri hariç tartışılır. Neyse konumuza gelelim. Gerçekten gülen yüzüne, bizi evini açma, açtığın için ayrıyetten çok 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 teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bilmem bu güzel sohbetine yakışır mı ama şöyle bir hediyem var naçizane.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle de bırakayım.
Hiç, hiç gerek yoktu. Çok sağ olun.
Olur mu öyle şey? Lütfen.
Beni o kadar ağır çalıştırıyor ki birkaç dakikamız kaldı ama anlatmadan edemeyeceğim. Günün yorgunluğunda bir de bu ağır hediyeyi bana verdirtiyor.
Oo.
Düşünün halimi.
Gerçekten kıyamam.
Neyse konumuza dönelim. Bugünlük de gayet eğlenceli, güzel, yemekleri de yaptığımız, bazen de ara ara atıştığımız güzel bir gün geçirdik.
Evet, ben de çok eğlendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten mi?
Çok eğlendim. Çok, çok güzel bir anı oldu.
Tavsiyen var mıdır?
Yani e, siz de böyle güzel anılar biriktirmek istiyorsanız, e, gününüz güzel geçsin istiyorsanız Tahsin Şef'imi çağırın. Çok teşekkür ederim ekibine ve Tahsin Şef'ime. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Show T V'den ayrılmayın.
Özellikle ekibine.
Özellikle ekibine, evet.
Doğru. Çünkü siz olmadan ben olmam. Bunu her zaman bilerek...
Zaten bir ekip olduğu zaman her şey bütün oluyor yani. Bir ekip halinde olduğu zaman, çalışıldığı zaman.
Tamam, çok da şey yapmayalım. Şimdi siz de ablamın dediği gibi gününüz güzel geçsin istiyorsanız özellikle w w w nokta show t v nokta com nokta t r adresine girip bizi evinize davet edebilirsiniz. Hemen geliriz. Şahane ekibimiz ve benle birlikte yemekler yapar, sohbetler eder, güler de eğleniriz.
İnşallah.
Gül Hanım'ın evinde bugün çok güldük.
Ben de çok eğlendim. Çok sağ olun.
Diyerek <laughs> bugünün de sonuna geliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki Şef Kapımda da birbirinden atma sakın onu. Birbirinden lezzetli yemekler, şahane sohbetler ve değerlendirdiğimiz ürünler ile birlikte eğer bizi davet ederseniz evinizde, davet etmezseniz de ekranları başında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güle güle oturun oralarda. Bay bay.
İşte Tahsin Şef'in Gül Hanım ve ailesi için hazırladığı lezzet şöleni. Dışı çıtır çıtır, hamuru puf puf, içi sulu mu sulu, kıymalı harcı enfes, yapılışı çok pratik, dillere destan bir lezzet. Çi börek. İster ana yemek, ister çay saatlerine yakışır bir lezzet olarak sunabileceğiniz patates ve kıymanın sarmaş dolaş en leziz bileşimi. Kıymalı patates rulo. Mutfağı dolduran mis gibi kokusuyla cezbeden, Tahsin Şef'in evire çevire tam kıvamını tutturduğu, damaklara şenlik bir tatlı, Hint helvası. Bugün de soframız şahane görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Gül Hanım.